Birisi size gözünüzün içine bakarak konuşuyor. Ama ya yalan söylüyorsa? Sadece on saniyede bunu anlayabileceğinizi biliyor muydunuz? Mikro mimikler, yani yüzdeki anlık, istemsiz ifadeler, yalanı ele verir. Kaşların hafifçe kalkması, dudak kenarının titremesi veya gözlerin bir anlığına kaçması, bunlar beynin yalan söylerken verdiği sinyallerdir. Hazırsanız insan yüzünün sırlarını çözmeye başlıyoruz. Göz teması, yalanın en çok yanlış anlaşılan işaretidir. Birçok insan, gözlerini kaçıran birinin mutlaka yalan söylediğini düşünür. Oysa gerçek bundan çok daha karmaşıktır. Gözler bazen duyguları saklamaz, bazen de tam tersine bir perde gibi gerçeği gizleyebilir. Yalancılar bazen gözünü kaçırır, bazen de abartılı şekilde gözünü diker. Yani hem kaçınan hem de aşırı temas kuran bakışlar şüphe uyandırabilir. Her iki uç da kişinin içinde bulunduğu duygusal duruma göre değişebilir. Önemli olan kişinin normal davranışından sapmasıdır. Herkesin göz teması kurma biçimi farklıdır. Bu yüzden birinin alışılmış davranışından farklı bir şekilde bakması dikkat edilmesi gereken asıl noktadır. Göz kırpma hızındaki değişim ve gözlerin kaçışı stresin ipuçlarıdır. Ani bakış değişiklikleri kişinin kendini rahatsız hissettiğini gösterebilir. Ancak bu her zaman yalan anlamına gelmez. Bazen sadece gerginlik belirtisidir. Tek bir hareketle karar vermeyin. Gözler sadece başlangıçtır. Bir kişinin yalan söyleyip söylemediğini anlamak için tüm yüz ifadelerini ve davranışlarını bir arada değerlendirmek gerekir. Göz hareketleri, diğer mikro mimiklerle birleştiğinde anlam kazanır. Kaşların, ağız kenarlarının ve çene hareketlerinin de gözle birlikte değerlendirilmesi gerekir. Şimdi yüzün diğer bölgelerine geçiyoruz. Çünkü gerçek duygular sadece gözlerde değil, tüm yüzde saklıdır. Alın ve kaşlar, stresin en net görüldüğü yerlerdir. Yalan söylerken kaşların anlık çatılması veya alnın bir anda kırışması, beynin eyvah dediği anlardır. Bu mikro ifadeler kişinin gerçek duygusunu ele verir. Kaş ve alın hareketleri kontrol edilemez, duygusal çatışmanın işaretidir. Sözler yalan söyleyebilir ama alın çizgileri asla. Dudaklar ve ağız, yalanı saklamaya çalışırken en çok ele veren bölgedir. Çünkü ağız, duygularımızı ve düşüncelerimizi istemeden de olsa dışa vurur. Bir kişi gerçeği saklamaya çalıştığında ağzındaki küçük değişiklikler içsel çatışmaların ipuçlarını verir. Dudakların sıkılması, ağız kenarlarının aşağı inmesi veya sahte bir gülümseme. Bunlar, kişinin içinde bulunduğu gerginliği ve samimiyetsizliği ele verir.
Gerçek bir gülümsemede gözler de parlar ama sahte bir gülümsemede sadece dudaklar hareket eder. Bu tür ifadeler kişinin anlattığına inanmadığını veya kendini rahat hissetmediğini gösterir. Özellikle konuşurken ağız çevresindeki kaslar gerginse bu bir huzursuzluk işaretidir. Dudak yalama, ısırma veya ağzı kapatma gibi hareketler de stresin ve saklamanın işaretidir. Kişi bilinçsizce bu hareketleri yaparak kendini korumaya çalışır. Özellikle kritik sorularda bu hareketler tekrarlanıyorsa dikkatli olun. Çünkü ağız çoğu zaman kelimelerden daha fazlasını anlatır ve gerçek duyguları açığa çıkarır. Ağız sustuklarıyla da çok şey anlatır. Sessizlik bile bazen en güçlü mesajı verir. Ağız kapalıysa belki de en önemli gerçek saklanıyordur. Bazen en büyük ipucu bir ifadenin yokluğudur, poker yüzü. Yani birinin yüzünde hiçbir duygu belirtisi göremiyorsanız bu aslında çok şey anlatıyor olabilir. İnsanlar genellikle duygularını saklamak istediklerinde yüzlerini donuklaştırır ve adeta bir maske takarlar. Hararetli bir konuşmada ani mimiksizlik ve donma, beynin yalanı hazırladığına işaret eder. Özellikle tartışma sırasında birinin yüzü bir anda ifadesizleşiyorsa bu kişinin zihninde bir şeyler döndüğünü gösterir. Özellikle normalde mimikli biri birdenbire ifadesizleşiyorsa bu bir alarmdır. Çünkü doğal akış bozulmuş ve kişi bilinçli olarak duygularını gizlemeye başlamıştır. Bu donma hali uzun sürüyorsa ve ardından gelen cevap yapay geliyorsa şüphelenin. Zihinsel bir hazırlık süreci yaşanıyor olabilir ve bu genellikle gerçeğin gizlenmeye çalışıldığı anlarda ortaya çıkar. Duygusal akış aniden kesildiğinde perde arkasında bir senaryo yazılıyordur. Bu yüzden birinin duyguları bir anda donuyorsa dikkatli olun, bu saklanan bir gerçeğin işareti olabilir. En kritik ipucu sorudan sonraki ilk tepkide gizlidir. Masum biri şaşırır, suçlu ise korku ve stres gösterir. Gözlerin büyümesi, kaş çatılması, dudak ısırma. Bu anlık tepkiler planlanmamış ve gerçektir. Sözlü cevaptan önceki o ilk saniyeye odaklanın. Pratik yaparak bu altın anı yakalamayı öğrenebilirsiniz. Gerçek ilk saniyede saklıdır. Artık mikro ifadelerin dilini biliyorsunuz. Amacımız kimseyi yargılamak değil, iletişimi derinleştirmek. Her ipucunu bir bütünün parçası olarak değerlendirin. Bağlamı unutmayın. Bu yetenek sizi daha empatik ve anlayışlı yapacak. Sosyal zekanızı geliştirmek için gözlem yapmaya devam edin. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, yüzlerdeki hikayeleri okumaya devam edin.